Taşı buradan kes. Şey yaptık, şuraya taş sığdıramam. Yok, şuraya taş sığdıramam.
Hayır. Bunu şu kıyı yatıp da iyice yapalım.
Şuraya taşı sığdıracağım.
Kıyıda bordunu yatıralım. Ondan sonra hareket edelim.
Telefonunu kat cebine. Bana parkta bir şeyler anlattıracağım diye. Dünya nam verdirdin. Ne için telefonun kap cebine?
Şimdi senin konuşmanı millet merak ediyor yani. Şimdi iki kelam et bakalım.
Ya merak etme mi der.
Heh. Evet.
Hayır hayır.
Evet Hasan dayı.
Uluçukur'da yetmişsin emmi bir anladı verdiği bir başlattık.
He.
Kara Nihat da var. Ağzına sakız girer de çürür mü Nihat'ın? Oho.
Kaç bütün getireyim?
Gün görmedik laf konuşuyor.
Yani mat ettiler seni.
Kaç bütün getireyim dayı?
Ne?
Mat mı ettiler?
Hem de nasıl?
İki tane mi Mat olmayacak lan
Nasıl gittin sen gerçek?
<laughs>
adam iter mi?
Sen de ipucu arıyorsun değil mi? Uyanık seni. <laughs>
Mat olmayacak adam o çukurda iter mi?
Benim yerime sen olsan başlara eynife iner giderdi.
Biz o dağlarda ne dolandık ne.
Ben gene bir yer buldum da geldim.
Gördüm orayı da ondan iki dedim. Bizim çarığımızın eskisi kaldı onlarda.
Tabii tabii.
He, sen kendin anlat.
Bana Haydar aldın ne bir kesildin başıma.
Geç.
Ha.
Neredeyiz emmi anlatsana.
Şu anda neredeyiz? Görüntü yok mu?
Yok.
Niye?
Ses kaydı var.
Ses kaydım var.
Ha.
Şu anda son duraktayız amca işte.
Son durak neresi emmi?
Son durak mezarlık.
Göynem mezarlığı mı?
Göynem mezarlığı tabii ya, biz başka yerde ne işimiz var arkadaş? Avrupa'da ölsek de Göynem'deyiz, Asya'da ölsek de Göynem'deyiz.
Gelen misafirlerin ayakları çamur olmasın diye mi? Taş mı döşüyorum?
Nasip olursa buraya gelenlerin, ölenlerin ayağı da çamur görmeyecek, gelenlerin de. Burası böyle bizim.
Burada şey yap.
Bizim mezarlığımıza zaten yatman diyen hata yapar. Muharrellere baksa mezar kabir kazarız diye bir şey çıkarıyorlar. Ne sapıtmaları var ne kabirleri var.
Ayıp ayıp.
İşi yapıveren kim demiyor da?
Sen ne zaman muharrel oldun?
He? Bir de körleyiyorum.
Arkadaş benim ebem yukarı köylü.
Hı? Kırkan parmalı.
Babam mağara ünlü.
Kırkan parmalı.
İster kırıkan var ister hellan var.
Nasip olursa burayı baş kadar yol yapacağız ancak.
Şuraya kadar mı?
Evet, hem döşeyeceğiz hem yol yapacağız böyle. Etraflarında çiçeklik yapacağız.
Güzel. Şura çok güzel olmuş.
Ha, bak, aynen öyle olacak.
Çok güzel olmuş emmi. Allah razı olsun.
Panketlerle döşeyeceğiz etrafını. Çiçeklik yapacağız nasip olursa.
Allah razı olsun. Çok güzel olmuş oralar.
Daha güzelleşecek de.
İnşallah.
Hep de muharrirler yapıveriyor. Şöyle bir tane var.
Belli belli.
Arkalarda dikeliyor. <laughs>
Sizden varı giderim bak.
Evet. Evet.
Gideyim mi hayır?
Çayımızı demleyelim.
Hadi. Bugün belki giden yok, ben çay demleyeceğim amca, hadi
Tamam.
duracağım. Yok. Bir kaynatmıyor, az erken davrandım ya.